Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Biz dedik ki e, üç bin, üç bindik. dört bine girdiğimiz zaman yine video çekeceğiz dedik.
Sürpriz. Sürpriz. Sürpriz.
Hayır Esra, video çekeceğiz dedik. E, dört yüz, aç, üç yüz, dört yüz. Bu sefer bunun beş, e, neydi? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş, beş yüz, beş yüz abone gelirse şey yapacağız.
Beş yüz.
E, bunun yerine bölümünü takacağız.
Okullar.
Okula telefon getirmesi yapacağım.
Ama telefonu nasıl çekeceğiz?
Ee, hadi ben getireyim, ben çekeyim.
Tamam. İlk sen göster.
Ee, hadi şimdi ilk önce sen.
Ha, ben göstermiştim ya. Sen de arkadaşlar söz vermiştik.
İlk önce sen, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Abim gösterecek. Hadi göster.
Aa, hayır sıra sen göstereceksin.
Ya, ya of ya.
Oyunu kapatayım vallahi.
Her zaman ben gösteriyorum.
Oğlum ayağını çek. Ayağını mı yiyeceğim?
<laughs> Hayır canım, yalayabilirsin. Pisli değil.
Ay bok.
<laughs>
Oğlum eben içerisinden geçmişsin onun.
Hadi yala yala.
Olmuş.
Aç ya, pisli değil zaten.
Hadi sıra. Bu, e, bu benim arkadaşlar. Bu benim e, altı yaşındaydım burada. Annem de burada e, seksen yaşındaydı.
Beş, ben de orada beş yaşındaydım. Bu da ben zaten.
Bir de Esra burada dört yaşındaydı.
Dört değil.
dört, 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 dört.
Beş. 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 Beş.
Hadi göster Esra. Ana.
Gösterdim.
Esra birisini bana ver. Oyunu durdurayım.
Bana mı doldur? Tamam al.
Kandırdım en oyun.
Anne!
Hadi oğlum. Aman okuyayım, bu da ayağını çek.
<laughs>
Ayağını. Bütün herkes buraya ayağını mı yalayacak? Bak.
Oyun hamurları arkadaşlar.
Ay çıktı. Oğlum ayağını görmek görmek için çıktı.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Bir de Esra'nın çok pombis kalemi var. Oğlum bunu hep gösterdik.
Öpüş öpüş. Göstermedik bunu. Ve hissetmediğimiz var. Daha önce de göstermiştik değil mi?
Ama bir e, siz unuttunuz diye bir tane daha çekeceğiz.
Bir de arkadaşlar şöyle kalemlerim var.
Ee, neydi? Pastel boya mı?
Pastel boya.
Yok hayır hayır, kalem boyası. Şey. Boncuklar arkadaşlar bir, birinci şeyde.
Al sen de bunu göster. Okulda.
Evet benim ben bire gidiyordum. Yani ikiye geçtim. İki, bir de her gün bunu kullanıyorduk.
Bakın arkadaşlar.
Pastel boyalar.
Sen de göster.
Bu da ısıla sesleniyorum. Isır bunun ikinci serisi, bizi ikinci seriye çıkıyorsan ikincisini çekerse var ya öldürüyor onu.
İsterim onu, isterim.
Oğlum ne küfür ediyor.
<laughs>
Bu da arkadaşlar küfür alısı. Ee, hadi Esra.
Arkadaşlar bir de şöyle iğnelerimiz.
Bir de e, şey durdur.
Şeker. Çıkıyor. Koyayım bunları, dur.
Oğlum hepsini buraya koy. Teker teker koy.
Şimdi koyayım onları. Sen de gösterme başlayabilirsin.
Yok, ilk önce sen göster. Bir de arkasındakini göster.
Tamam abi, sen arkası kaldı.
Arkadaşlar bundan defteri var. Kalemleri var.
Daha şu do arkadaki dolapta da var abi.
Boya.
Kırmızı dur. Abi çekil.
Arkadaşlar o da şeyi de, o da başka bölümde göstereceğiz.
Bakın.
Değil mi Esra?
Onları göstermişti zaten. Arkadaki. Ama abi aa şimdi şurada eşyalarını da gösterelim mi? Ben göstermiştim ya kendim için. Sen de
Yok hayır, eski e, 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 beş yüz abone olduğumuz zaman onu çekek.
resim defteri.
Bu çok büyük arkadaşlar. Bunda kaç sayfa var lan? Dur bakayım. E, otuz beş mi? Oğlum kamera.
Kapanmıyor.
Lan kapandı.
Abi bir şey olmaz ya. Gösterdik zaten.
Hadi bakayım.
Şimdi dosyamı vereceğim size.
Şeyli arkadaşlar.
Çok güzel.
Ee,
Neydi? Ördekli.
e, bir A sınıf yani.
Yapma. Bu da resim defteri buraya sığmıyor. Arkadaşlar gösterdiğimiz gibi.
Oğlum ses çıkmıyor. Bak bak ses çıktı. Aa bak çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim ee, eski eski sınıfımda benim Esra diye bir tane öğrencim vardı.
En sevdiğim.
Ee, bunu bütün herkes tanır.
Onun sevgilisiydi yani. Şaka yaptım.
Yok hayır oğlum ne diyorsun ama.
<laughs>
Sevgilim olsa olsa bir tane kız olur.
Bu ne?
Sakın oğlum elleme elleme aman ha.
Ana!
Ee, arkadaşlar işte aynısı. Ka oğlum kalem kutunu göster, defterliğin. Arkadaşlar ben şundan dava açacağım çünkü bakın. Çocukların psikolojisini bozuyor. O bu ayağını bir çek bir çek.
Yani duşunu da bozabilir. <laughs> Abi inşallah dursun.
Esra oynamıyorsun ya.
Ay çıkartma, çıkart, çıkart.
Çıkart.
Sırtım acıdı.
O bu ne kadar sağlammış lan.
<laughs>
Çıkmıyor mu?
Hı?
Oğlum kalem kutunu göster. Bundan da dava açacağım. Ee, arkadaşlar bu da Esra bunu nasıl yapacak?
Hmm.
A, B, C, D, G, G, M, N, D,
dört E'si, dört B'si.
C, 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 C. Cana.
Can.
Can, can, can.
Arkadaşlar bu arada can sa...
Kılını. Amına amına.
<laughs> Abi.
Burnumu vurdu, çok kötü, <laughs> gerizekalı. Ne gülüyorsun lan mal?
<laughs>
Hadi oğlum göster.
Kanka kalem kutum kaldı.
Arkadaşlar kalem kutunu gösteriyor. Wow. Wow, çok cool. Wow. Wow.
Yapma. <laughs> Ha, tamam bitti. Şimdi sen.
Diller. Arkada ne var ama?
Abi gösterdim onu.
Aa, dur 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 dur.
Ya onlar şey resimde abi resim defterim var.
Arkada gizli şeyler var. Bana var. Arkadaşlar sıra bende ee, yesim şey defteri, ee, e, ödev defteri arkadaşlar bu. Öğretmen küçük işlemiz. İslam büyük işlemiz. Ee, tamam bunu hemen yerine koyak.
Arkadaşlar bir de böyle çıkmış anne.
Oğlum bir küfür etme Esra ya.
Arkadaşlar bir de böyle defter aldı abim.
Esra göstermesene ya.
Gösterdim sadece.
Bir de arkadaşlar şeyler.
Aa koy.
Öğretmenin işleri. Koy. Ee, ön, ön sayfamız bitti. Esra bak küfür ya.
<laughs> Azıcık çektim.
Arkadaşlar minyon.
Ben de minyon göster.
Ee, ne hikaye özelti.
Onun ışılda pembesi var.
Esra ver ya.
Matematik.
E, matematik mi? İngilizce. İngilizce.
Matematik.
Arkadaşlar minyonlar İngilizce.
Bu da matematik.
Dur Esra ya. Hayat bilgisi. Hayat bilgisi.
Matematik.
Esra bir sus ya. Matematik ne? Arkadaşlar. Bir de.
Hayat bilgisi.
Burada da matematik var.
Matematik demiştim.
Isı'nın aynısından çaldım. Ee, bu da Türkçe teklili. Hemen bunu koyak.
Bu annem. Hadi. Arkadaşlar. Küfür edenler.
Oğlum bir dur ya. Of.
Küfür edenler. Küfür etmeyin. Siz yoksa. Arkadaşlar benim videolarımda böyle yapmıştım. Biliyorsunuz. Kalemimi göstermeyi unuttum. Ne yapacağım şimdi?
Göz.
Kalemimi göstereyim arkadaşlar.
Hayır. İş işten geçti. Bir de arkadaşlar kalem kutum. Ee, hemen kalemlerini göstereyim de. Kapanlar sana. Daha boyama şeyleri var.
Ben de gösterdim arkadaşlar birlikte.
Ee, yeni makas. Çok sayfa
Ben de göstermeye heyecanlıyım.
Ee, bir de e, bant.
Bantlı bet.
Ee, not şey işte.
Ayağımı çeker misin?
Adını sen bil. Oğlum çıkma aç çıkma gelirse kalıyor.
Telefonda deliriyor.
Ee, arkadaşlar bir de e, ön tarafta kalemler var.
Bir de benim tıraş kalemim.
Arka taraf yani. Bu benim tıraş kalemim. E, hepsi burada Galatasaraylı. Bu Galatasaray.
Arkadaşlar bir de bant.
E, tutma şeyi.
Çok güzel bir sildi.
Arkadaşlar bu var. Esra tamam ya.
Uç.
Bir de bu kırmızı kalem.
Senden sonra mı yapayım?
Çok güzel bir tane Beşiktaşlı köpek.
Hatta o Beşiktaş'ı seviyor.
Bir de sev.
Ben bütün karakterleri seviyorum.
Galatasaray uçlu.
Bütün karakterleri seviyorum.
En sevdiğim sudaki uç. Boy açılıyor, boy kapanıyor. Bir de bu Galatasaray simgesi.
Çok güzel.
Evet, bu da böyle. Gerçekten gördünüz. Ee, bunu hemen oğlum bunu niye buraya koymuyor?
Bir de ben. Arkadaşlar ben abimin bittikten sonra göstereyim.
Ee, evet. Bu simgeyi de buraya giyseniz. Ondan sonra bunu hep kalemler buraya. Çok az kalemim var.
Aynen. Sen birazcık daha kalemler alınacak. Daha var ama senin zaten var. Orada. Arkadaşlar şimdi ben göstereceğim.
Hayır. Daha defterlerim var. Şeylerim var.
Birazcık böyle yapalım da sen de gördün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu çekmecede benimki var.
Arka, ee, şey var. Defter şey. Ee, dosya.
Yemin ederim seni döverim.
Arkadaşlar bunu göstermeyeyim de e, şey defterime.
Bu kadar mı?
Çünkü onu zor, çok zor sığıyor.
Ben seni... Aa, sırtım.
Şey, e, cepler.
Cerrah.
Sözlük defteri arkadaşlar.
Söz.
Bu sözlük defteri bu ta, Esra gel.
Yine çıktı.
Sözlük defterini arkadaş sözlük defterini e, göstermeyeceğim çünkü özel.
Arkadaşlar bunlar zahmet. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Pas. Esra bir sus ya. Abim bir salak diyor.
Yo.
Arkadaşlar bir de e, neydi? Pastel boya. İçinden açmıyorum ben çünkü yenirler.
Arkadaşlar.
Gidelim. Suyu boya en sevdiğim.
Şu boya birazcık şeye benziyor.
Anime. <laughs>
Evet.
What the fuck?
Kumsal, cadı kumsal. Benim adım Esra Demirbaş.
Bir de arkadaşlar bu. Ee, hemen göstereyim.
Ben mesela geliyorum arkadaşlar.
Oğlum bu Arkadaşlar böyle e, kahverengi, salı, salı mı turuncu mu bilmem. Koyu yes, e, yeşil, kahverengi, kahverengi yine. Yok. Açık kahverengi, mor, sarı işte. Bütün renkler var. İçini göstereyim bir de arkadaşlar size. Kalemi. Ee, hemen. Ay arkadaşlar düşmüş. Bir de e, işte su, su dolduruyorsunuz. Suyu boya boya bandırıp boyuyorsunuz arkadaşlar. Bu. Bunu koyak. Beslenme kutum yok arkadaşlar. Şimdi A'ya çıkmış. Benimki e, arkadaşlar bir de çantamı göstereyim size. Hop. Hoppa. Böyle arkadaşlar. Benimki bitti. Şimdi eşyanı çalıp geliyorum arkadaşlar.
Burada burada bitti mi?
Yok hayır. Hadi başla. Oğlum göstersene.
Kapattım.
Oğlum göster.
Ay, nereye basacağım?
Of Esra of.
Şimdi basıyorum.
<laughs> Evet.
Evet hadi. Arkadaşlar bir de az önce de gördüğünüz gibi crash uç. Bant. Böyle vücudu sildi. Arkasında da neydi? Tıraş makine.
Tıraş kalem. Tıraş kalem.
Tıraş makine. Ve arkadaşlar bir şöyle kalemler siyah, kırmızı, siyah, siyah. Ne yapıyor? De arkadaşlar. Abi yapma. De arkadaşlar şöyle it. Bir bu, bir bu.
Yakaladım. Yakaladım.
Anne.
Çık, çık lan.
Anne!
Oğlum çıkmıyor lan, yemin edeyim çok sert.
Şimdi benim benim senden daha çok iş olmaz. La ben arkadaşlarıma <laughs>
Ay. Ayağım. Ayağım başlıyor hala.
çıkartsana ayağını oradan. Şimdi arkadaşlar öyle bekliyoruz. Lan!
Aa, ah. Anne, sırtım sırtım sırtım.
Sizi buraya yatayım ha. Bam ya.
Ya. Aa, ayağım. Ayağım, ayağım. Ayağım. Anne. Anne.
Anne.
Ben bunu yaptım. Tamam, arkadaşlar başlıyoruz. Aa, arkadaşlar başlamadan önce yüz bir like olursak abime bir şaka yapacağım.
Oh. Hayır arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Daha öndekiler yok.
Bana ne? Yani arkadaşlar sonuna geldik.
Piç.
Ben bu eşen dövmek bir de arkadaşlar. Bakın. Kamerası bizi görüyordu.
Dövme. <laughs> Ay yırtacaksın. Arkadaşlar abim mal diye.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Verme.